Merhaba, Esma ben.
Biliyorum. Aldın mı hediyemi?
Evet, <laughs> teşekkürler. Ama bir daha eve hediye gönderme, olur mu?
Niye ama hiç kötü bir niyetim yoktu ki. Yani Ayla'nın yoktu.
Sen çok tehlikeli bir adamsın.
Evet, en iyi özelliğim budur. Sıla'yı görmeye gittin mi?
Aa, henüz gidemedim ama gideceğim.
Git, sonra da bana haber ver. Olur mu güzelim?
Gitmezsem ne olur?
Üzülürüm. Sen de ben de çok iyi bir fırsatı kaybetmiş oluruz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Gideceğim.
Bana nasıl geçtiğini haber ver.
Tamam.
Öpüyorum seni.
Ben de. Hoşça kal.
Demek Boran'a hafiyecilik oynamakla meşgulmüş ha? Yakında uzaktan izlemek zorunda kalmayacaksın. Bizzat mezarının başında serenatlar dizebilirsin Boran'a.
Sıla Hanım, inanın bana engellemeye çalıştım ama engel olamadım. İsterseniz güvenliği çağırayım.
Ne oldu Hülya?
Esma Hanım.
Esma Hanım. Ne işin var senin burada?
Aşk olsun Sıla. Bari eski günlerin hatırına böyle davranma.
Esma, oyun oynamayı bırak. Benden ne istiyorsun onu söyle. Seninle sohbet edecek vaktim yok.
Dilaver oğlum nasılsın?
Sağ ol abi, iyiyim. Abi şimdi babam uçağa bindirdim. Akşam ellerini öpersin.
Tamam olur. Oğlum, babam bir şeylerden şüphelenmedi değil mi? Ha? Bana doğruyu söyle.
Yok abi. Peki Boran o şüphelendi mi oyunundan?
Ne şüphelenecek? İki duygusal laf ettim, hemen yelkenleri suya indirdi. Yakında öyle bir ahbap oluruz ki her gece başka bir aleme akarız. Hiç beklemediği bir anda öyle yüreğini dağlayacağım ki onun. Aynı onun benim yüreğimi dağladığı gibi. Sevdiğini elinden alacağım onun.
Bu işi Mehmet mi yapacak?
Evet, Mehmet yapacak.
Sana neden güveneyim ki? Midyat'taki oyunlarınıza başlamadığınızı nereden bileyim?
Bak Sıla, son zamanlarda aramızda tatsız şeyler yaşandı. Tamam. Bu biraz da Burhan'ın boş boğazlığı yüzünden oldu. Sen de farkındasın. Yoksa seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Biz seninle çok iyi arkadaştık. Sen benim elimde büyüdün sayılır. Ama bu tatsızlıklar inan beni çok üzüyor. Çünkü biz bir aileyiz. Birbirimize destek olacağımız yerde mahkemelerde millete rezil oluyoruz. Etrafa hiç iyi bir imaj çizmiyoruz Sıla'cığım. Bak, biz kadınız. Senin gözlerinin içine baktığım zaman çektiğin acıyı çok net görebiliyorum. Kocandan ayrıldın, mutsuzsun. Kim bilir daha neler yaşadın orada ki apar topar buraya kaçıp geldin.
Benden ne istiyorsun?
Barış. Eskisi gibi bir aile olmak istiyorum. Emin ol bunu Burhan da çok istiyor.
Nasıl olacakmış bu?
Kolay. Sen hakkımız olanı bize verirsen biz de mahkemeden vazgeçeriz. Böylece her şey aile içerisinde hallolmuş olur.
Neymiş sizin hakkınız Esma?
Her şeyin yarısı tabii ki. Sıla, yüzde elli sıfırdan iyidir. Biliyorsun mahkeme her şeyi Burhan'a da verebilir. Bu mümkün çünkü o onun öz amcası. Sense bir yabancısın. Erkan amcayla herhangi bir kan ya da hukuksal bağın yok zaten. Hatta Erkan amcayı soymaya çalışan ufak bir kızsın. Yani hakim böyle düşünürse ne olur sence? Her şeyi kaybedersin. Her şeyi. Şu kapıdaki korumaları da. O zaman seni Boran Ağa'dan kim kurtaracak? Hiç düşündün mü? Gel sen benim teklifime evet de. Böylelikle herkes karlı çıkacaktır. Emin ol o para herkese yeter de artar bile.
Bak Esma, babam size sağlığında da beş kuruşunu kaptırmamaya çalışıyordu. Ben de onun vasiyetine uyacağım. Hakim malları size verirse ben yine savaşmaya devam ederim. Kazanamasam da şunu bil ki ben sen değilim. Kimseden korkum yok benim. Annem ve babamın hatırası dışında para da, korumalar da umurumda değil. Şimdi ya buradan kendin gidersin ya da o korumalara attırırım seni.
Ah Sıla ah. Kazanacağını sanıyorsun ama kaybedeceksin. Sakın bu dediğimi unutma. Her şeyi kaybedersin. Şu kapıdaki korumaları da. O zaman seni Boran Ağa'dan kim koruyacak? Hiç düşündün mü?